İnce düğün edince konuşturur kemençe.
Erzincan'a gidiyoruz bir buçuk saatte, Giresun'a gidiyoruz üç buçuk saatte.
En, en iyi bakanlar bizden çıkıyor, buraya bakıyor.
Çamoluk'ta hayat yaşamak zor. Hastane yok, hiçbir şey yok. Burada hasta olursan Erzincan'da üç beş milyara mal oluyor.
Ne olacak? İş olmadı mı ne olacak? Ha, devamlı kötülük.
Ama devlet ne yapıyor? Devlet veriyor. Ben belediye başkanı olayım. Bana veriyor. Gelip benim ne yaptığımı kontrol etmiyor.
Ama burada her iş fırlat dönüyor. İki kere iki dört etmiyor Çamoluk'ta.
Ben niye öyle dedim diye çocuğu işten atmaya kalktılar. Ben hiçbir şeye ihtiyacımız yok diyeceğim isim. Methedeceğim isim. Ha.
Ama yok. Nerede bizim adliyemiz? Yok. Bak bugün soruyorum sana ya, kaymakamlık binası yok. Belediye binası yok. Hiçbir kamu kurum binası yok şu anda. Lise yok. Hiçbiri yok. Bir İmam Hatip Lisesi var, yurdu var. E gitmiş tüm kamu kurumları yurda yerleşmişler.
Diyoruz. Kooperatif. Önce bir hastanemiz yok. Ondan sonra e, diyaliz makinemiz yok. Yollarımızda sıkıntı var. Eğriber geçidinden. Evet. Yani Giresun'dan hiçbir alakamız yok.
E, hastaneye gideceğiz. Bir araba buradan Giresun'a üç milyon liraya gidiyor. Erzincan'a üç milyon liraya gidiyor. Yani bu şekilde biz buralarda çok mağdurluk çekiyoruz. Yani
İlçenin tek pastanesi olmasına rağmen bir tatlı reyonuma bakabilirsiniz. Tatlı veya diğer şeylerden getirmiyorum. E, talep olmadığı için gitmiyor yani. Boş.
Yani iki araba yan yana geçemiyor. Bir köprü var ya. Hangi devirdeyiz? Hangi kaçan?
Kooperatifimiz vardı. Mal pazarımız vardı. Gazı aldıktan sonra geriledik. İlerleyeceğimize geriledik.